Kız bu senin Ananmı? Vallahi anlamadım ha.
Ablası mı zannettin?
Yok kız, amcası sandım. Ha bunlar yazık, yaşlarını buruşunca kadın erkek hiç ayıramıyor. Kız! Hele gel bir öpeyim bir tane öyle.
Nasıl? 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 Ah! Kızım! Aşıların tam mı beyefendi? Allah Allah! Ben erkekleri köpek et derken mecaz anlamda kullanıyor idim. Ya anne! Ulan elleşme! Kocam beni bu kadar yoklamadı manyak! Bu ne be?
Merhaba Mesut, naber yenge?
Ne yapıyorsun ya?
Ya adam orada çekmiyor. Sesi kesik kesik geliyor. Hele ben de dedim bir yerini değiştireyim, belki burada çeker.